Meme dokusunun derinliklerinde mikroskobik düzeyde üzüm salkımına benzeyen milyonlarca yapı vardır. Bunlara alveol denir. Her bir üzüm tanesi, yani alveol, içi boş, duvarları ise laktosit adı verilen süt üreten hücrelerle örülmüş canlı bir fabrikadır. Sütün yolculuğu bu odacıklarda başlar. Bu fabrikaların çalışması için ham maddeye ihtiyacı vardır. Alveollerin dış yüzeyi yoğun bir kılcal damar ağıyla sarılıdır. Kan bu damarlardan sürekli akar ve hücrelere su, şeker, yağ ve protein yapı taşlarını taşır. Süt aslında kanın beyazlatılmış ve zenginleştirilmiş halidir. Kan damarından alınan ham maddeler laktosit hücresinin içine girer. Hücrenin mutfağında hummalı bir çalışma başlar. Glikoz, süt şekeri olan laktoza dönüştürülür. Amino asitler birleştirilerek kazein, bir diğer deyişle süt proteini inşa edilir. Bu moleküler bir simyadır. Sütün en önemli enerji kaynağı olan yağlar hücre içinde küçük damlacıklar halinde üretilir. Bu damlacıklar büyür, birleşir ve hücrenin zarına doğru ilerler. Hücre bu yağ damlasını kendi zarından bir parça ile kaplayarak dışarı, yani sütün içine bırakır. Süt yağının o eşsiz yapısı buradan gelir. Hücreler ürettikleri sütü alveolün ortasındaki boşluğa, bir başka deyişle lümene boşaltır. Damla damla biriken bu sıvı alveolü bir balon gibi şişirmeye başlar. Süt artık üretilmiştir ve depolanmıştır. Ancak henüz dışarı çıkamaz. Çıkış kapıları kapalıdır. Bebek emmeye başladığında veya anne bebeğini düşündüğünde meme ucundaki sinirler beyne yıldırım hızında bir mesaj gönderir. Müşteri hazır. Beyin bu mesajı alır ve ikinci hormonu, halk arasında sevgi hormonu olarak bilinen oksitosini ateşler. Alveollerin, yani o süt dolu üzüm tanelerinin etrafını saran, ahtapot gibi kolları olan özel kas hücreleri vardır ve bunlara miyoepitel hücreleri denir. Oksitosin hormonu kan yoluyla gelip bu hücrelere ulaştığında bu ahtapotlar aniden ve güçlü bir şekilde kasılır. Bu kasılma süt dolu alveolü fiziksel olarak sıkar. Tıpkı ıslak bir süngeri sıkmak gibi. İçerideki basınç artar ve süt alveollerden kanallara doğru fışkırır. Buna süt inme refleksi, tıp dilindeki karşılığıyla let down reflex denir. Anne bunu göğsünde bir karıncalanma veya sızlama olarak hisseder. Sıkılan süt ince kanallardan, yani duktuslardan geçerek daha geniş nehirlerde birleşir ve meme ucuna doğru hızla akar. Kandan alınan besinler artık bebeğe hayat vermek üzere beyaz bir mucize olarak dışarıya ulaşır. Döngü tamamlanmıştır.